Efendim, mahşer aleminde şöyle bir olay meydana gelir. Allah Celle Celaluhu ile bir kulu arasında geçen konuşmayı Cenab-ı Zül, Cenab-ı Resul Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz, mihmandarımız, yol göstericimiz, önderimiz, imamımız, kurtarıcımız, şefaat makamının temsilcisi, Allah'ın kulu ve elçisi Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bize anlattı. Yüce Allah kulunu yaklaştırır. Yaklaş kulum der. Kul yaklaşır. Allah'ın Allah tecelli buyurur. Der ki ey kul, ben hastalandım, niçin bana gelmedin, uğramadın? Kul şaşırır. Ya Rabbi der, sen hastalanmazsın ki. Ben seni nasıl ziyaret edebilirim? Ben öyle bir yetkim yok ki. Ben seni nasıl ziyaret edeyim Allah'ım? Sen mekandan münezzehsin, arınmışsın. Bir yer yok ki kapını aç <laughs> açayım. Bir yok, yer yok ki geleyim sana. Sen alemlerin Rabbısın. Senin bakıcıya ihtiyacın yok. Doktora ihtiyacın yok. Sen Allah'sın. Allah şöyle buyurur. Anlamayan kuluna şöyle der. Bilmezsin ki bir kul hastalandı. Tanıdığım bir kulum vardı, hastalandı. Sen onu ziyarete gitmedin. Onu ziyaret etmen gerekirdi. Bilmezsin ki, bilmez misin ki eğer sen onu ziyaret etmiş olsaydın beni onun yanında bulacaktın. Tam onun yanında bulacaktın. Ben hasta ve mazlum olanların yanındayım. Ey kul. Sonra Allah Celle Celaluhu yeniden buyurur. Ey kul, ben senden yiyecek istedim, sen bana vermedin. Kul der ki Allah'ım senin ekmeğe ihtiyacın yok, gıdaya ihtiyacın yok, yemeğe ihtiyacın yok. Kurban olayım sana. Ben nasıl sana yemek getirebilirim? Ne getirebilirim ki sana? Sen yemek yemezsin. Sen Allah'sın ya Rabbi. Allah Celle Celaluhu buyurur. Ey kul, kapına gelen yemek isteyenleri, yemek isteyene yemek vermedin, onu doyurmadın. Muhtaç olana hayır dedin sen. Andolsun onu doyursaydın beni yanında bulacaktın. Doyur isteyeni. Bakma ameline, hor görme amelini.
Yardım ediyorsun garibana. Çıkarıp para veriyorsun. Git bir ekmek ye, yemek ye diyorsun. Yanda onu gören biri diyor ki ama bu diyor sarhoş diyor. Onun sarhoşluğunu ben onaylamıyorum ki, ihtiyacı var, gitsin yesin diyorum. Onun içkisi var, senin bilmem nelerin var belki. Ne senin günahların ne onun içkisi. Hor görme. Küçümseme, hakir görme. Helala haram demiyoruz. Haşa. Harama helal demiyoruz. Haşa. Harama haram deriz ama haramı işleyen insanı yok etmeyiz. Hakir görmeyiz. Hakaret etmeyiz. Onu tard etmeyiz. O da Allah'ın kulu. E günahı var, e var, ne yapalım? Benim de günahım var, senin de günahın var. Hangimiz e, efendim sütten çıkmış kaşığız yani? Hangimiz? Peygamberler hariç herkes günahkar. Peygamberler de Allah koruyor. Vallahu yasumuke minen nas. Kötülerden, kötülüklerden korur. Elem neşrah leke sadrak. Göğsünü yarmadık mı? Düzeltmedik. Sen yemek verseydin beni orada bulacaktın. Bilmiyorsun, bilmiyor musun ki acın, bilmiyor musun ki hastanın hastanın yanında ben varım orada. Sonra Allah Celle Celaluhu buyuracak. Ey kul, ben sana sen, sen benden suyu esirgedin. Su istedim senden, vermedin suyu. Kul şaşırır, Allah'ım sen su içmezsin ki. Nasıl sana su vereyim Allah'ım ben? Sen su içmezsin ki. İhtiyacın yok ki senin suya. Senin var ihtiyacın, Allah'ın yok. Allah'ın Allah'a kulluğunu ilan etmeye ihtiyacın var. Kulluğunu ilan et. Yeryüzü duysun, küre-i arz duysun ki Allah'ın kulusun ve onun itaat edenisin. Namazı kıldın mı? Namazdaki zevki aldın mı? Secdedeki hazzı aldın mı? Gözünü bir yum, Allah'ı düşün. Gözünü yum, Muhammed Peygamber'i düşün. Gözünü yum, mahşeri düşün. Kalbinin düzeldiğini göreceksin. Gam yok o varsa. Eğer ondan uzaksan her şey gam ve keder. Allah'tan uzak olan için her şey gam ve keder. Üzülmeye değer mi? Değer, üzülsün. Derdimiz kurtarmak onu. Hor görmek değil.
Ya Rabbi sana nasıl su vereyim ben? Kurbanın olayım. Senden su isteyen kulum senden su istedi. Sen su vermedin. Bilmez misin ki ona su verseydin, beni onun yanında bulacaktın. Ben kırık kalplerin, kırık yüreklerin yanındayım. Ben düşmüşlerin yanındayım. Düşmüşe el atanı görmek için oradayım. Allah için el at.